Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay İl Koordinatörü Doktor Savaş Özgürsoy, Hatay'da uygulanan hibe destek programları arasında yer alan arıcılık, tıbbi ve aromatik bitki, süs bitkileri gibi konularda yapılacak yatırımlara traktör dahil %50 hibe desteği sağlandığını söyledi. Bu kapsamda uygulanan hibe programlarına azami seviyede başvuru olabilmesi amacıyla 2010 yılında Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz talimatıyla Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Hatay İl Koordinatörlüğü ve Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İşkur İl Müdürlüğü arasında imzalanan protokol çerçevesinde kuruma başvuru yapabilme kriteri olan 60 saatlik kurs eğitim programının düzenlenmeye başlandığını belirten Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay İl Koordinatörü Doktor Savaş Özgürsoy, Hatay'da 2010 yılından itibaren gerçekleştirilen kurslarla 3000'e yakın potansiyel faydalanıcı ve yatırımcının sertifika sahibi olduğunu kaydetti. TKDK Hatay İl Koordinatörü Doktor Savaş Özgürsoy, arıcılık ile nane, zater, maydanoz, meyan kökü, sumak, sarımsak, biberiye ve adaçayı başta olmak üzere tıbbi aromatik bitki kapsamında yer alan bitkilerin ekimi ve hasadı ile ilgili sertifika sahibi veya kalfacılık, çıraklık ve usta öğreticilik belgesi alan yatırımcıların bu çevrede hazırlayacakları proje inşaat işlemleri yanında traktör, ilaç ve gübre makineleri, remork ve ekipmanlarına KDV ve ÖTV gibi vergilerden muaf şekilde %50 oranında hibe desteği sağlanacağını ifade etti. Özgürsoy, proje sahiplerinin halen devam eden 22 Mart'ta sona erecek olan 9. çağrı döneminde projelerini TKDK Hatay İl Koordinatörlüğü'ne sunabileceklerini, projelerini bu tarihte yetiştirmeyen yatırımcıların bu çağrı döneminden sonra devam edecek olan proje kabul dönemlerinde projelerini verebileceklerine dikkati çekerek, ayrıca yatırımcıların daha ayrıntılı bilgiye TKDK Hatay İl Koordinatörlüğü yardım masasında yüz yüze görüşme ile 444 85 35 nolu telefon hattından veya www.tkdk.gov.tr internet adresinden de ulaşabileceklerdir diye konuştu.